Bu pazar seçim olsa Cumhurbaşkanlığının İmamoğlu mu Erdoğan mı efendim?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Şimdi bakın, 23 senedir bu ülkenin durumunu görüyoruz.
Ülkedeki adalet sistemine güveniyor musunuz, güvenmiyor musunuz?
Güvenmiyorum.
100 üzerinde puan verseniz kaç verirsiniz?
Sıfır.
Sıfır. CHP'de 3 isteğiniz olsa ne isterdiniz?
Bir, ekonominin düzelmesi. İki, bu gençlerin önünün açılması. Üçüncüsü de nedir biliyor musun?
Nedir efendim?
Bu ülkede kadınları öldürülmemesi, bir devlet olarak önüne geçemiyorsunuz.
Çok doğru. 3 tane güzel istek. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Ben İmamoğlu deyince bu ülkeyi yönetecek adam olduğuna inanıyorum.
Türkiye önce bir adam. Peki efendim, iki önce bir deprem yaşadık. Hükümetin İBB yeterli desteği verdiğini düşünüyor musunuz? Düşünüyorum. Hükümet
Düşün, hükümet vermiyor bu desteği. Bugün bir deprem olsa siz bırakın insanlara ulaşmayı, ölüsünü kaldıramazsınız.
7'ye 3 lira.
Niye? İstanbul'da bugün gerçek bir sayımda 25 milyon insan yaşıyor. Bugün Yunanistan'ın nüfusu 17 milyon. Bakın
Bir devletten daha büyük.
ben dünyayı gezdim ya, 20 yıl dünyayı gezdim. Gemide çalıştım.
Bir bina yıkılsa gitti. O yol gitti.
Şimdi peki bu binalar yıkıldığı zaman şimdi nasıl kurtar?
Yapacaksın yol, evet.
Bana biri çıkıp burada bunu bana izah etmesi lazım.
Evet.